Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Murat ile birlikte e, Av- İtalyanların Avrupa maceraları konuşacağız. Hoş geldin Murat, nasılsın?
Hoş bulduk Mert. Ee, bugünün günün önemi sekiz Mart. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Bizi izleyen, izlemeyen, üzerimizde emeği olan tüm kadınların bu gününü kutluyoruz. Aslında bir günü değil, her gün hak ediyorlar. Böyle başlayalım.
Kesinlikle. Hepsinin emekçi e, Kadınlar Günü kutlu olsun diyelim. Sana e, yoğun da gündem var. E, ön- bir de başlarken Fenerbahçe'yi de tebrik edelim. E, Union Saint e, takımın adını tam söylemiyorum. U S G diyelim.
Union Saint Gilloise.
E, U S G diyelim. Net bir skorla kazandı. Kadıköy'e avantajlı döndü. Konferans Ligi'nde yarı final kapısı açıldı.
Beklediğim bir şeydi aslında. Be-
Ben şey düşünüyordum.
o beklediğim bir skordu, sana onu söyleyeyim.
Hani e, ligde düşündükleri için kafa lige odaklı, orada ta- konsantrasyon kaybı olur mu? Ama olmadı. Net bir skor önemli.
Yok, ben, ben sana şunu söyleyeyim. Ee, maçtan önce hani Saint Gilloise bayağı e, övüldü, çok övüldü ve Türkiye basınında Fenerbahçe'nin durmadan en zor rakibi çekildiği söyledi. Aslında bu burada Fenerbahçe'yi motive etti. Çünkü genelde Türk takımlarında, bizim takımlarda bunu görüyorlar.
Olabilir.
Yani zayıf biraz, rakip biraz zayıf olunca biraz maçı salıyorlar ama hani bu Saint Gilloise'nin ciddiye alınması Fenerbahçe'nin ciddi oynamasına sebep olduğunu düşünüyorum. Maçı izlemedim ama yani düşüncem o yönde.
Kesinlikle. Eee, bugün eee, beraber eee, dönüşümlü olarak seninle eee, konuşacağız. Ben Lazio Roma'yı, eee, sen de Milan'ı, eee, diğerlerine değineceksin.
Atalanta'yı.
Aynen. Eee, o zaman senden başlıyoruz.
Yani Mert, bu ilk maçta aslında Bayern Münih'in kırmızı kartıyla beraber Lazio'nun bir sıfır maçı kazanması. Ee, acaba bu kötü giden Bayern Münih sezonu için acaba daha da dip görür mü dedik ama aslında çoğu kişinin beklediği gibi ikinci maçta Bayern Münih skoru aldı. Bir de Lazio hani hafta sonu Milan'la çok zor, mental olarak çok yorucu bir maç oynadılar. Onun da etkisi vardı. İlk yarıda çok bir durum yapamadı. Aslında bir sıfıra kadar önemli bir pozisyon da vardı. Ardından golü yiyip de ikinci yarıda üçüncü gol yedikten sonra Lazio'nun tamamen koptuğunu gördük. Yani aslında benim çok daha beklediğim bir durumdu. O şekilde.
Valla sen pası bana atacaksın diye bekliyorum. Sen zaten özetledin. Çok da güzel özetledin. Hani üstüne benim eee, konuşacak bir şeyim yok açıkçası.
Hı.
Eee, atamayana attılar. Yani Bayern Münih eee, Kesinlikle katılıyorum. Eee, gol fırsatı bulup atamazsanız bilet hata, bileti de keser, hatayı da keser, faturayı da keser.
Aynen öyle.
Eee, yani net bir skorla, ııı, ayrıldı. Zaten, ııı, iki takım da sallantıda. Zaten iki takımın da yolu bir iki tura zaten tıkanacaktı. Lazio erken döndü. Hak ettiği de buydu.
Ya bugün İtalya'da haberler de çıktı. Sarri ile yollar ayrılacak yani çok büyük ihtimalle.
Ya artık çok geç kalındı zaten de.
Artık ayrılma, ayrılması da lazım. Artık gelecek sene Palladino mu gelecek? Göreceğiz. Palladino'nun ismi geçiyor ya. Bakacağız.
Bakacağız. Eee, o zaman diğer maça geçelim.
Evet, Roma Brighton'u dört sıfır yendi. Sen ne diyorsun bu maç için?
Ya De Rossi etkisi net bir şekilde gözüküyor. Yani ben, eee, bir ön, geçen Çizmenin yayınında da konuşmuştuk. Hat-, e, izleyenler hatırlar. E, Yiğit hatta demişti yani. De Brighton Roma maçının ortası yok. Ya sıfır sıfır biter ya da Roma farklı kazanır demişti. E, üç dört atar demişti. Gerçekten haklı çıktı. E, ben bu kadar, e, net bir skor beklemiyordum.
Tebrik etmek lazım.
E, yani Roma'da gerçekten De Rossi ile geçiş çok güzel oynuyor. Yani golü attıktan sonraki hareketli başlayan maç Dybala'nın golünden sonra tempo olarak düştü. Ee, biliyorsun öne geçen İtalyan takımlarını, e, ama hani büyük bir savunma hatası gördüysem Lukaku'nun golü. Hani Lukaku demiş böyle bir ikramı da kaçırmadı. E, zaten ikinci yarıda iki sıfır girdikten sonra e, Brighton risk aldıkça atacaktı. Gene çok güzel bir geçiş hücumu. Yine bir Mancini golü. E, pardon, e, Mancini duran toptan attı.
El, El Shaarawy attı.
Cristante Efendim?
El Shaarawy atmadı mı? Asist mi yaptı o?
El Shaarawy asist yaptı. Mancini, Cristante attı golleri.
Ha, doğru.
E, gördü.
Hı hı.
Güzel gollerdi. Yani çalışılarak gelmiş goller. Mourinho'dan sonra çölde bulmuş vaha gibi, e, De Rossi. Gel.
Genelde şunu, genelde şunu söyledik Roma için. Hani her sene güzel transferler yapıp da bir türlü sonuç alamıyor diyorduk. Artık Mourinho'dan sonra De Rossi ile beraber sonuç almaya da başlayacaklar gibi gözüküyor. Evet.
Skor erken gelince oyuncular da dinlendi hafta sonu için. Ee, dolayısıyla Roma için win-win. İngiltere'ye de avantajlı gidecek. Yani ilk dört yarışı için ligde de, e, odaklanabilirler gibi duruyor şu an. E, hem moral hem, e, öbür maçta rotasyon yapmasa bile daha rahat bir oyun. E, olacaktır muhtemelen. De Zerbi de, e, ülkesine karşı boynu bükük ayrıldı diyelim. Milan maçına geçelim. E, çok olaylı bir maçtı Milan Slavia Prag maçı. Kırmızı kartla başladı. E, ardından gol düellosu, e, bir bir, sonra üç bir, e, sonra üç iki, sonra dört iki derken maçın süresine bu kadar olay sığdı. E, Milan'da, e, farklı isimler ağları havalandırmayı başardı. dört golde de e, Giroud, Reijnders, Pulisic, e, ve Loftus Cheek.
Evet.
Ne diyorsun, nasıl yorumluyorsun? Kısaca bir maç yorumu.
Yani aslında oyun olarak çok da hani oyuncuları, hocayı, taraftarı kimseyi memnun etmediğini söyleyebiliriz. Ki belki de maç on bir on bir devam etse Milan bu skoru çok daha zor elde edecekti. Kırmızı kart kesinlikle doğru. Bileğe giriyor. Orada bir sakatlanma riski çok yüksekti. Yani polis işte bu ara bir durum var. Ona hamle yapan kırmızıyı görüyor bu ara. Yani bir şekilde kırmızıyı aldırıyor. Golden sonra e, bir kırk kırk beş arası Milan arka arkaya iki gol buldu ki orada maçı aslında kopardığını söyledik. Yani ikinci yarı Slavia Prag daha da hücum yapar. Milan boşlukları bulur. dördü beşe gider diye düşünürken ikinci yarıda aslında beklediğimiz gibi oldu. Leao'nun bir pozisyonda vermesi gereken pasta pası vermedi. Ve onun sonucunda Milan tekrar tempoyu düşürdü ve üç iki olunca tekrar bu sefer endişelendik. Jovic girdi, Loftus Cheek çıktı. Milan yine dört dört ikiye döndü. Bu son zamanlarda sık sık gördüğümüz bir durum. Ha, dördüncü golün gelmesiyle beraber tamam bir nevi iyi bir skor dedik ama yani Çekya'daki maç deplasman olacak. Ligde yani yine şanslıyız ki bu hafta sonu Empoli maçı var. Pioli böyle zamanlara rotasyon yapmayı sever. Yani bir şekilde Milan e, daha iyi skor alması lazımdı. Ben beş bir, dört bir vesaire bir bekledim ama ilk golde yapacak çok bir şey yok. Çok güzel vurdular. İkinci golde savunmanın biraz uyuduğunu gördük ki bu hepimizin üzen bir noktaydı. Diyeceklerim de bu şekilde.
O zaman direkt Atalanta maçına geçelim. Ee, çünkü takımların çoğu ilk turdan, e, avantajı aldı. Bir tek ilk baştan avantajı aldı. Atalanta o net avantajı alamadı Fiorentina ile birlikte. Ee, zor bir maç deplasmanda bir bir sona erdi. Bu iki takım grupta da birlikteydiler. Ee, hep böyle dengeli, e, iki takım. İkisi de grafikleri yükseltince yine denge oldu. Bir bir sona erdi maç. Nasıl yorumluyorsun bu maçı?
Yani aslında senin dediğine pek katılmıyorum çünkü Atalanta'nın avantaj aldığını düşünüyorum. Çünkü yani öncelikle şu oyunu izlediğimizde Atalanta üç tane direği verilmeyen golü, hani maçı hakim bir Atalanta vardı ki ben bir ara acaba bu takım Sporting Lizbon mu yoksa böyle hani Famalicão mu, Braga mı, böyle küçük oyunlarda ta- şey Portekiz takımlar vardır ya, Gil Vicente. Acaba öyle bir takım mı bir anda? Yani ligde birinciler ama ben dünkü Sporting Lizbon'u hiç beğenmedim.
E, gol de aslında Holm biraz ileride yakalandı. Bir boşlukta atıldı ama golden sonra tamamen oyunu sürklase eden bir Atalanta vardı. Scamacca direğe takıldı. Holm direğe takıldı. Aslında hani Atalanta biraz daha becerikli olsa, son vuruşları biraz daha iyi yapsalar önce üç bir, dört bir ile dönebileceklerini düşünüyordum açıkçası. Ama yani bu oyunun vereceği güven ve deplasmana alınmış bir puan, yani bir puan demeyeyim de beraberlik, iç sahada Atalanta'ya bence önemli bir avantaj sağladığını düşünüyorum. Atalanta'nın ben bu turu geçeceğini düşünüyorum. Hani Sporting Lizbon ligde birinci, Benfica'yı geçti. İsim olarak daha iyi olur ama hani o ismin altında kalan bir performans sergiledi. O, o şekilde yorumlarım.
O zaman, e, son maçımız da Fiorentina'ydı. Onu da tam Milan maçına denk geldiği için izleyemedik. E, Maccabi Haifa'yı deplasmanda dört üçe geçti. E, Borba Lekşeler. E, önemli bir avantaj elde ettiler. E, içeride, ama işte Fiorentina da çok gitgelli olduğu için içeride atlarlar mı atlayamazlar mı bilemiyoruz yine de.
Evet. Ben şahsen Fiorentina'ya güvenmiyorum. Yani Maccabi Haifa'dan bir maçta üç gol yiyen takım kendi evinde iki gol yiyebilir çok rahat şekilde. O yüzden ben hani şunu söyleyeyim, Atalanta'ya daha çok güveniyorum mesela turu geçeceğine.
Kesinlikle sana katılıyorum. Bakalım neler olacak haftaya göreceğiz. Ee, zorlu maçlar ve eşleşmeler sürüyor efendim. Ardından da çeyrek final, e, eşleşmeleri bekliyor olacağız. Haftaya yine maçlardan sonra sizlerle birlikte olacağız. Ağzına sağlık Murat. Keyifli bir yayın oldu. Sağ ol katıldığın için de.
Ben de sana teşekkür ederim Mert.
Bugün kademeye girdin tandemde. Ee, Atay'ı yıllık izne yolladık.
İşte ekip,
Ee, Yiğit ve Mücahit'in de yoğunlukları derken birdenbire, e, tandeme seni aldık çizmeye bugün. Bakalım.
işte ekip, ekip olmak böyle bir şey.
Aynen öyle. Neler olacak ileriki maçlarda göreceğiz. Ağzına sağlık. Efendim programın sonuna geldik. Bizi beğendiyseniz kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın efendim. Bir sonraki bölümde içerikte görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.